Nurettin Kahraman, İş İnsanı. Ağrı'da konutlaşmayı başlatan Batı kenti inşa ettiğini, Ağrı'da uydu kent kurmak için siyasete atıldığını, fakat Ağrı ile ilgili hayallerini gerçekleştiremediğini biliyor muydunuz? Zeki Başaran, Ağrı Eski Belediye Başkanı. Belediye Başkanlığı görevinin başındayken Show TV'de Reha Muhtar'la ana haber bülteninde yayınlanan haberler sonrasında görevinden alındığını biliyor muydunuz? Aydın Kasar, eğitimci. 12 Eylül darbesi sonrasında Ankara'da oluşturulan ilk meclis toplantısında Ağrı'yı temsil ederek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeniden açılışında Ağrı delegesi olarak görev aldığını biliyor muydunuz? Aydın Zeki Sürmeli, İş İnsanı. Yörsan yetkilileriyle bir araya gelerek Ağrı'dan üretilen peynir ve süt ürünlerinin Doğu ve Güneydoğu Anadolu'ya satıldığını biliyor muydunuz? Nurgül Gelturan, eğitimci. Ağrılı olmayıp Ağrılıların gönlünde taht kurduğu için isminin Ağrı'da Kız Meslek Lisesi'ne verildiğini biliyor muydunuz? Fevzi Bulut, Ağrı Eski Belediye Başkanı. Türkiye'nin en genç belediye başkanı olarak Ağrı'da 10 ağaç dikene bedava su verdiğini, Küme Evler denilen bölgeye demir bir köprü yaparak iki mahallenin ulaşımını sağladığı için mahallelinin bu mahalleye Bulut Mahallesi adını verdiğini, 100. Yıl Mahallesi'ne demir borularla su ulaştırdığını biliyor muydunuz? Abdulbari Goozal, Doğu Beyazıt ilçesinde yaptırdığı Meslek Yüksekokulu protokolü imzalanırken, okul ismine dair madde okunduğunda protokolde kendi adını gördüğünde Ahmet-i Hani dururken benim ismimin olması doğru olmaz dediğini biliyor muydunuz? Nihat Yüce, tıp doktoru. Ağrı'da sağlık alanında önemli hizmetlerinin olduğunu, birçok başarılı ameliyata imza attığını biliyor muydunuz? Halil Aksoy, Ağrı eski milletvekili. 72 yıllık yaşamının 37 yılını cezaevinde geçirdiğini, cezaevindeyken avukatları aracılığıyla Ağrı'dan belediye başkan aday adayı olduğunu açıkladığını biliyor muydunuz? Baki Eraslan, eski genel müdür. Anavatan Partisi'nden belediye başkan adayı olan Hikmet Erdem'le aynı oyu alınca başkanlığın kura çekimi yoluyla belirlenmesine karar verildiğini, kura çekimini kazanmasına rağmen ANAP'lıların itirazı sonrasında seçimin yenilendiğini ve kaybettiğini biliyor muydunuz?